Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an çok acil bir durumdayız. Şehrimize zombiler basmış. Hemencik kurtarmamız gerek. Şimdi Ahmet Usta'dan silah isteyeceğim. Ahmet Usta. Ahmet Usta bana birkaç tane silah var. Zombiler basmış yere. Tamam, al şunları silah. Parası kaç beyefendi? Parası kaç? 5 lira olsun, hadi senden ucuz. Tamam. Şimdi zombileri kameradan bakalım. Şu kamera kayıtlarına bakayım. Hepinizi öldüreceğiz. Gelin buraya beyin. Beyin. Beyin verin. Gel buraya buraya. Çok güzel beyni. Gel gel gel, beynini alacağım. <gasps> Duyduklarım olamaz. Kamera kayıtlarına baktım. Küçük zombi ne yapacağız? Bilmiyorum, onları durduramam. Küçük zombi sen bana saldırmıyorsun değil mi? Evet. Şu kamera kayıtlarına bakalım. Küçük, küçük zombi hemencik bana kamera kayıtlarını getir. Tamam, hepsi burada. Şu kamera kayıtlarına bakalım. Vay vay. Büyük zombiler var. Değişik değişik zombiler. Şu kamera kayıtına basalım. Bir sürü insan ölüyor. İşte istediğimiz şehire geldik. İşte şurada bir zombi. Bir zombi var. O zombiyi öldüreceğim. Buradasın demek. Tamam, zombi öldürdüm. Ah, alevli zombi. Kendime bıçak getirmiştim. Şöyle gel buraya. Küçük zombi hemencik onlara saldır. Saldırıyorum. Çok vuruyorlar. Olamaz. Ordu geliyor. Ne yapacağız? Bir şey söyle. Elimde bomba var. Küçük zombi çok yaralandım. Seni iyileştirdim. Merak etme. Bizim bir silah bulmamız gerek. Sniper'la olmaz. Bir fikrim var. Ahmet Usta'dan bir şey isteyeceğim. Ahmet Usta bana güçlü bir kılıç ver. Al sana. Kılıç benden olsun bedava. Tamam. Şöyle bakalım. Şu kılıcı, evet. Kılıcımı şimdi güçlendireyim. Kılıçlarımız nerede ya? İşte burada. Şu kılıcı alayım. Tamam. Güzel. Şöyle. Acaba neyi alsam?
O tamam. Geldim. Şimdi şurada bir yerde. Hıh, orada bir şey var. Ya benim oldu o. Ya gel buraya zombi. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Oh, orada zombiler var. Gidip buraya. Hemen şöyle. Gidin buradan. Zombiler gelmeyin, karışmayın. Gidin buradan zombiler. Sizi burada işiniz olmasın. Gidin pislikler. Kimse birisinin şehrine saldıramaz. Olamaz. Olamaz. Zombiler beni öldürecekler. Şunu tamam. İşte şu zombiydi. İşte bir bomba. Tamam, zombiler ölüyor. Teşekkürler yardım için. Gel buraya. Gel buraya. Güzeldi. Şunu yendim. Şunu da, şunu da şöyle. Tamam. Şimdi şu zombileri de öldürelim. Hop, headshot. Tamam, vurdum. Nerede bunlar? Şimdi keselim. Şeytan. Demek benim arkadaşıma saldırırsınız. Görürsünüz şimdi siz gününü. Yaralandı. Of, çok yaralandım. Küçük zombi beni iyileştirdin değil mi? Evet. Şu Ahmet Usta'ya sor. Ahmet Usta bize çok güçlü bir silah ve kılıç verin.
Veremem maalesef. 250 Robux istiyorum.
Ya Ahmet Usta bedava satsan.
Maalesef yapamam. Tek onları bedava verdim.
Of ya.
Ya.
Beyin.
Bana beyin ver.
Beyin. Hemencik. Nerede? Ha, zombi. Git buradan. Şimdi bulmamız gerek şöyle. Tamam, şu zombi gitti. Aha zombi. Zombinin işini bitirdik.
Şöyle şu zombinin işini bitirelim. Allah! Tamam, tamamdır. Başka zombi var mı? Nerede? Nerede? Güzel. Güzel. Hop. Şöyle. Seni kurtaracağım. Tamam. Hop. Hop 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 hop. Olamaz, olamaz. Çok güçlü bir zombi. Tamam. Tamam. Olamaz, olamaz. Kaçacağım. Bu iş tamamdır. Çok fazla yaralanmadım. Gel la buraya. Beynin çok tatlı tatlı. Of, çok güzeldi bunun beyni. Başka beyin daha istiyorum be. Başka beyin, başka beyin. Şurada kokular alıyorum. Buralarda bir yerde bir koku alıyorum. Şurada koku alıyorum. Evet. Burada koku alıyorum şimdi onun beynini yiyeceğim. Kokusu çok güzel. En güzel sensin. Başka güzel bulamadım. Olamaz. Gel buraya. Gel, kaçamazsın. Hemencik arkadaşlarımı kurtarmam gerek. Gel buraya. Pis zombi. İşini bitirdik onların. Güzel, teşekkürler. Demek benim arkadaşlarımı saldırmak neymiş göstereceğim sana. Tamam. Bunu yok ettik. Güzel. İyi ilerliyorum. Şurada. Şu zombiler nerede acaba? Şunlara saldırayım. Gelin buraya. Gelin. Pis zombiler. Bana zarar veremeyeceksiniz. Demek o arkadaşıma saldıramazsınız. Saldırmayı kesin. Çat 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 çat. Tamam. Güzel. Güzel. Ya burada ne işin var senin? Şöyle, şöyle.
Şöyle şunları öldüreyim. Gelin buraya zombiler. Kimse bilmiyorsunuz. Ha, burası benim evim. Hemencik kapısını kilitlemem gerek. Ama kapatamam. Şu an zamanım yok. Bu yüzden bu zombilerin hepsini öldüreceğim. İşte güzel. Gelin buraya zombiler. Sizin hepinizi öldüreceğim. İşte bir zombi daha. Tamam. Güzel. Şu anlık zombiler temiz. Birazdan boss gelecek. Birazdan zombilerin kralı gelecektir. Buradan. Şuraya çıkayım. Yok, buradan gidin ya. Şu İşte orada bir zombi. Gelin buraya, gelin gelin. Kaçacak yeriniz kalmadı. Hepiniz öleceksiniz. Nerede bu zombi? Alın, alın. İşte alın, alın. Olamaz. Zombilerin kralı geliyor. Ne yapacağız? Zombilerin kralı nerede? İşte. Zombilerin kralı. Gel buraya zombi. Daha güçlü silah alacağım. Şimdilik daha güzel bir silah.
Git buradan zombi. Şimdi şöyle olamaz. Öleceğim. İşte gel buraya. Git buradan. Çok fazla. Her yerim acıyor ama bu... Hayır. Bu şehri kurtaracağım. Herkes için bunu yapacağım. Git buradan. Git zombi. Acıdı. Önemli olan kazanmak. Azim. Ben asla pes etmem. Gitmeyecek. Öleceksin artık zombi. Yeter artık. Yeter artık. Git buradan zombi. Git. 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 İşte sonunda bir tane kutu açacağım. Açayım. Ne çıkacak? İnşallah güzel çıkar. Yine aynı. Ne diyor? Şunu kapatalım. Artık zombiler şöyle. İşte bütün zombileri öldürmeyi başardık. Ne düşünüyorsun küçük zombi? Artık videomuzun sonuna gelelim mi? Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Like atıp abone olun. Görüşürüz.